Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Deniz Baykal'ı vur emri verdi.
C H P Genel Sekreteri Önder Sav'ın dile getirdiği iddia Ankara'yı sarstı. Emniyete on beş Nisan tarihinde ulaşan ihbar mailinde Deniz Baykal'a suikast düzenleneceği yazılıydı. İddiaya göre Baykal için vur emrini Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül vermişti. Önder Sav ihbar mektubunu aynen okudu.
Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Deniz Baykal'ı vur emri verdi. Mustafa Sarıgül, Şişli Belediye Başkan Yardımcısı Osman Şevket Aslan aracılığıyla organize suç örgütü lideri filanca kimlik numaralı Mithat Yılmaz'a Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Deniz Baykal'ı her iki dizinden vurması için talimat verdi.
C H P'nin bugünkü kritik M Y K toplantısında Baykal'a suikast ihbarı masadaydı. Suikast ihbarı çok detaylıydı. Saldırının maliyetinden kimlere ne kadar para verildiğine kadar tüm ayrıntılar vardı.
Belirsiz kaynaklı üç yüz bin dolar nakit para belediye kasasından alınarak Osman Şevket Aslan tarafından bizzat Mithat Yılmaz'a avans olarak verilmiştir. İşin bitiminde dört yüz elli bin dolar daha ödenmek üzere yedi yüz elli bin dolara anlaşma sağlanmıştır. Osman Şevket Aslan ve Mithat Yılmaz yüz yüze olmadığı durumlarda kriptolu telefonlar ile bağlantı kurmaktalar. Mithat Yılmaz'ın iki adamında daha bu kriptolu telefonlardan bulunmaktadır. Telefonlar Avukat Ayhan Kızılöz tarafından sivil bir istihbarat kurumundan sağlanmıştır.
Ana muhalefet lideri Baykal'ın ne zaman nerede vurulacağı da yer aldı o mailde. Ama suikast ihbarı on beş Nisan'da yapılmıştı. Yine o ihbara göre Baykal on üç Nisan'da Brüksel'de vurulacaktı.
Osman Şevket Aslan, Mithat Yılmaz'a eylem ile ilgili talimatı şu şekilde verdi. Bir numaralı Baykal'ın on üç Nisan iki bin on saat on sekiz otuzda Avrupa Parlamentosu'nda genişlemeden sorumlu A B Komiseri Stefan Füle ile görüşeceğini, bu görüşmeyi engellemelerini ve Baykal'ı her iki dizinden vurmaları talimatını vermiştir.
Ve Baykal için oluşturulan suikast timinde yer alan isimler, ihbar mailinde on kişinin ismi sıralandı.
Sonra ne olduysa on üç Nisan iki bin on saat on altı on beşte Osman Şevket Aslan suikast planını ertelediğini telefonla bildirdi.
Kimliğini can güvenliği nedeniyle açıklamadı ihbarcı.
Bu kişi ya da kişilere yapılacak operasyonlarla birlikte ses ve görüntü kayıtlarını özel bir T V kanalına ya da en çok ücreti ödeyene satacağım. Hayatımı garanti altına almak ve kendi güvenliğimi sağlamak için bu benim hakkımdır. Böyle bir olay gerçekleşmedi. Bizim bu olayı hassasiyetle izlediğimiz günlerde başka bir olay gerçekleşti. O da bir dikkate değer ayrı bir konudur. O konunun detayına girmeyeceğim. O konu ayrı boyutta, ayrı kulvarda, kendisinin özel gizlilik kuralları içinde yargıyla Cumhuriyet Halk Partisi arasında işliyor, işletiliyor. Cumhuriyet Halk Partisi bu tür davranışlara, bu tür saldırılara ilk kez muhatap olmuyor.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü ihbarcıyı bulmaya çalıştı. Elektronik postanın bir internet kafeden atıldığı tespit edildi. Ama kafenin güvenlik kameraları çalışmıyordu. C H P liderinin etrafındaki güvenlik önlemleri özellikle İstanbul'da artırıldı.
İstanbul'a gidiş gelişlerinde daha farklı, daha sıkı bir koruma tertibatı aldıklarını fark ettik.
Ancak C H P kızgındı.
Allah aşkına devletin istihbarat örgütleri ne günah var? Bir ihbarı çok önceden alıp Ana Muhalefet Partisi'nin genel başkanını kollama, koruma ve uyarma görevi vardır emniyetin. Böyle önemli bir ihbarı devletin önceden alamayıp Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nı suikast düzenleyen insanların insafına bırakma hakkı yoktur. Bu kadar yaşamsal bir olayda daha değişik bir ilgi, daha değişik bir çabukluk beklenebilirdi. Hukukun gereği de budur. Bu tür olaylarda acelenin gereği de budur. Bunların esirgendiği yapılmadığı gözleniyor.
İddiaya göre Baykal'a yönelik suikast ihbarında Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül'ün adı geçiyordu. Suikasti Sarıgül planlamıştı.
Devletin resmi belgesini aktardım. Hiçbir kişiliği, kişiyi itham etmedim. Hiçbir, hiçbir kişiyle sorunumuzu, bireysel sorunumuzu masaya getirmedim. Lütfen siz de aynı hassasiyet içinde kalın.
Baykal'ın Brüksel'de vurulması için bir çete liderine para verildiği iddiasının tüm detaylarıyla yer aldığı ihbar mektubu ve daha önce gündeme gelen diğer iddialar. Önder Sav açık konuştu.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik çok sistemli bir karalama kampanyasının Çok sistemli bir sindirme kampanyasının sürdüğü anlaşılıyor. Biz Cumhuriyet tarihiyle özdeş bir partiyiz. Hiçbir siyasal iktidar bugüne kadar bizi sindirememiştir, yıldıramamıştır. Bundan sonra da bu siyasal iktidar her türlü tertibine hazırlıklıyız.